Merve isimli öğrenci uzaktan eğitimde cinsel ilişkiye girdi. Öğretmen o anlarda, "Merve mikrofonun açık" diye bağırdı. Görüntüler sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. Uzaktan eğitim sırasında Merve isimli öğrenci mikrofonunu açık unutarak cinsel ilişkiye girdi. Cinsel ilişki sırasındaki sesler herkes tarafından duyulurken öğretmen, "Merve mikrofonun açık" diye bağırdı. Sosyal medya, uzaktan eğitim sırasında cinsel ilişkiye giren kız öğrencinin videosunu konuşuyor. Öğretmenin çok sayıda öğrencisine online olarak ders verdiği sırada kız öğrencinin mikrofonun açık kalmasıyla ortaya çıkan görüntüler kısa sürede viral oldu. İnternete düşen videoda, bir öğretmenin öğrencileriyle konuştuğu dakikalarda adı Merve olan bir kız öğrencinin mikrofonunu açık unuttuğu ve erkek arkadaşıyla cinsel ilişkiye girdiği o anlarda çıkan sesler rahatlıkla duyuldu. Seslerin tüm öğrenciler tarafından duyulması sonrasında devreye giren öğretmen, kız öğrenciye defalarca mikrofonunun açık kaldığı konusunda uyarılarda bulunurken, genç kızın bu uyarıları duymadığı için dikkate almadığı ve araya giren bir erkek öğrencinin, "Öğretmenim yayını kapatalım isterseniz" cümlesinin ardından video kaydının sona erdiği görülüyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.